Evet canlar, kazanım doksan altıdayız ve birinci sorumuzla başlıyoruz. Şekilde verilere göre kotanjant B soruluyor. Yani B açısının kotanjantı soruluyor canlar. Bakın şurası B açısı. Biliyoruz ki kotanjant B açısı karşı, pardon komşu bölü, yani komşusu bakın iki kök üçtür, karşısı A C uzunluğudur. Komşu bölü karşı. Fakat biz karşıyı bilmiyoruz ama Pisagor yaparak bulabiliriz. Şimdi ben buna x diyeyim. X'in karesi artı iki kök üçün karesi eşit olacaktır altının karesine. X kare artı on iki eşittir otuz altı. Bunu gönderdim karşıya. X kare buradan yirmi dört. X'imiz de iki kök altı olmuş olacaktır. A C dediğim x'ti yani. Yerine yazıyorum iki kök altı diye. Bakın şunlar birbirini götürsün. Kök üç bölü kök altı gelmiş oldu. Ee, canlar şöyle yapabiliriz. Tabii ki de ortak kök içerisinde bölebiliriz. Bakın bir bölü kök iki gelmiş olacaktır. Şunlar bire iki. bir dışarı çıkar ama iki dışarı çıkamaz. Kök iki ile de genişletirsem kök iki bölü iki gelmiş olacaktır cevabımız. İkinci sorumuzda verilenlere göre B açısının, bakın B açısının sinüsü istenmiş. Sinüs B diyoruz canlar. Karşı kenarını görüyorsunuz bakın B'nin üç, hipotenüs dememiz gerekiyor. B C bilmiyoruz ama buraya Pisagor yaparak bulabiliriz. ikinin karesi artı üçün karesi eşittir x kare. dört artı dokuz eşittir x kare. X'imiz buradan kök on üç gelmiş olacaktır. Zaten bizim B C dediğimiz e, hipotenüstü. Bakın kök on üç ile genişlettim. üç kök on üç bölü on üç olmuş olacaktır. Üçüncü sorumuzda tanjant C verilmiş bakın canlar. Yani şu açının bize tanjantı verilmiş. Canlar bakın böyle durumlarda bize verilen bir trigonometrik ifadeyi orantılı şekilde yerleştirmeliyiz. Şimdi normal şartlarda siz tanjant C'yi nasıl yerleştirirdiniz? Karşı dik kenar bölü komşu dik kenarın bir bölü iki gelebilmesi için K'ya iki K dememiz lazım. K'nın iki olduğunu görüyorsak iki K'nın da dört olduğunu biliriz. Bakın A açısının neyini istemiş? Kosinüsünü istemiş. Kosinüs A açısı eşittir. A'nın komşusu bakın ikidir. Bölü hipotenüsü bilmiyoruz, x dedik. Ee, o x'i buluruz. Buraya bir Pisagor yaparak bakın dik kenarlar arasında iki kat varsa küçük kenarın kök beş katıydı. Yani iki bölü iki kök beş, ikiler sadeleşsin bir bölü kök beş. Kök beş ile de genişletecek olursam cevabım kök beş bölü beş gelmiş olur.